Şimdi bir dakika dur, bir şey bakacağım. Hoş geldin. Hoş geldin. Please on the 30, please on the 30. Bu aralar sürekli şu videoyu gördüğüm için ben de artık hep şu şarkıyı söylüyorum, anlamıyorum. Ya bunu kiralıyor muyum? Şüpheli. Bilemiyorum ki. Hello, hoş geldin. Anneciğim. Bence o kadar çok vermiyoruz. Yani şüpheli. Vols'u seçtim. Bir dahaki sene de Vols'u seçeceğim. Ben Vols'luyum arkadaşlar. Vols'u tutuyorum ya. Yaparım. Sürekli geliyoruz. Şöyle yaptım. Artık son verdim. Ne istersin? Burası şarjım 14, haberiniz olsun. Ha, öyle. Bana sorma, ben bilmiyorum. Elması nasıl elmas alabilirsin? Elmas. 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 Yani birkaç yayın daha bekliyorum senin mod yapmak için, olur mu? Hoş geldin. Önceki oyun acaba önceki yayınlar Alabilirsin, olur olur bence. Yani Bolts takımını tutuyorsan tabii ki de Bolts yani. Yo, 3 dakika geçti, sorun yok. Arkadaşımın yanına gideceğim ve onu tabii ki de yine kızdıracağım. Eh, eh. Birazcık kızacak. Onu birazcık sen bu arada sen hediye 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 hazırım. Sen hediye hazırım. Sen hazırım. Sen hazırım. Ah ya. Geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin. Botası olan biri var yayında ama verir mi bilmiyorum tabii. Nereye gidiyor ya? Nereye? Bu ne? Ah, bu ne? Aa, geçilmiyor. Ne yapmışsın sen buraya? Ya İno, sen şaka mısın ya? Banla da gitmiyor ki zaten. Bu ne? Gene gelmiş. Ya verebilsem verirdim ama. Kızacağım ona. Neyse, o bana kalp atıyor. Ben de ona kalp atacağım. Şimdi gideceğim. 5 yaşında Roblox burası. Bu şaka yapıyorum ha. Ha. Gideceğim şeye gideceğim. Nereye gideceğim? Dur. Şunu bir... Nereye gideceğim? Senin de bayram kutlu. Allah bilemem. Kalbim. Şimdi dik dik dik. Ya zaten bir dakika, bug oldu. Şu an bug oldu desem inanır mısın? Kötü bug hem de.
Yok değil de yani hepsinden bir tane var. Ben yani birazcık emin gibiyim ama bilemedim. Çünkü yani video atmam, short atmam bilmiyorum. Canlı yapar mıyım onu da bilmiyorum. Ama canlı yaparım. Ama her gün değil. Aralıkları olur. Öyle. Şeye gidecektim ben. Allah. Uçtu araba. Boş verin. Ne isterim? Ne verebilirsin? Kolay yani normal. Güzel. <laughs> Çok açıklayıcı olduk bayağı. Seçtim bir tane ya. Benim kaç gün var hatırlamıyorum. 27 mi 26 mı öyle bir şey. Hesaplamam kafadan attım da öyle sanırım. 20'lerde gün. Yani bir aya yakın. Öyle bir şey. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet birazcık fazla. Şüpheli. Oh. Roket hızıyla gidiyorum. Aa. Aa. No, no. Aa. Allah kalbim. Valla valla. Neden bu kadar hızlıyım? Ay. Ama durduruyorlar beni. Kabul etmiyorum ben. Hadi şöyle ya efendim. İlk ben bitirdim. Bebek fayişam daha doğrusu yok maalesef. Bebek fayişa ben de ne arasın? Valla yok yani. Keşke olsa da yani. Evet ya buglanma olmuş bu arada haberiniz var mı? Bir dakika dur. Şey yapacağım. Eskiden bu kadar gelişmemiştim de. Yenilerde oldu yani yenilerde haberiniz.
Aha, evet. Faziska. Faciska. Aa, bu daha iyi oldu Faciska. Şey. Ne çıkartacaktım ben bunu çıkartacaktım. Ne yapıyor ki? Ben bunu boşuna almışım. Ay, çok az şarjım kaldı. Neyse bir şey olmaz. Ne çıktı göremedim. Şundan çıktı. Ne ki bu? Aman. Vanilya PKX'de hoş geldin. Tanıyorum da o yüzden. Şimdi şey yapacağız. Gri kedi almaya çalışacağım ama bugün yine almayacağım. Aha, o zengin kişi benim canlı yayınımda geldim. Şimdi seninle bir takas içine gireceğim. Acaba gri kediye ne istersin? Aha, Mira geldi. Gri kedin yok mu? Var. Ama şöyle bir sorun var. Ben gri kedilerde bir şey yapacağım. Öyle. Gri kedi alacağım inşallah. Derin hoş geldin Derin. Ya şey yapmam lazım. Ah. Ne var? Ay bir dakika. Üstten bildirim ya. Heh. Bir yazmayın ya Allah aşkına. Üstten. PK Mira X'te adını ve kodunu yazar mısın? Gri kediye bazı sunacaklarım olacak da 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 da. Oh my god. Bota versem sen bana tabii emin değilim. Emin değilim ben. Bota çok istediğim pet değil. Bu yüzden. 2019 köpeği de benim için çok değerli olduğu için. Tabii onun da bir hani değeri var ama veremiyorum işte arkadaşlar, yapacak bir şey. 4 tane binek ayırıp demiş. Oo, 4 tane binek. Aa, hmm.
Evet, geçmiş olsun söylemeyi unuttum. Numaram zaten burada. Şöyle. Şurada görüyorsunuz ki şurada ama yani bir modum yazarsa da onu sabitleyeceğim. Ok artık bak yazıyorum. Sen bir bakalım şuna. Şu işe bir bakalım. PK Mira. Böyle değil mi? Heh, X, Y, T. Valla bu biraz sıkıntılı. Aa. Şöyle şöyle bir aşağılara inelim doğru doğru. Pam söyleyeyim diye şey yapmıştı. Dur bir dakika, şöyle tekrardan ayırma gidelim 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 gidelim. Nerede? Yorum nerede? Mira tekrardan yaz. Mira. Mira nerede yorumu? Mira'nın yorumunu görmüyor. Heh, burada. PK Mira XDYT 270 değil mi? Öyleydi. Şu an bakmadan yazdım da. Heh, tamam attım. Heh, şükür ya. Çok şey olsun. Geçmiş olsun. Attım Mira. Gir bakalım oyuna. Oha. Onda. O direkt oyunda bekliyormuş zaten. Mira. Ay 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 canım benim. Canım yerinde dur, zıplayıver. Çekirge mi yapıyoruz biz burada? Aa, yerinde dur. Ha. Ben yerinde duruyor. Sonra ben yanlışlıkla başka... Ha, o attı. Şükür yarabbim. <laughs> Gri kedi. Var mı gri kedi? Gri kedi. Aa. Ay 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 korkuyorum. Vermeyecek biliyorum ama. Onda bir tane daha yok mu? Burada ben gereğinden fazla verebilirim. Ona şaşmayın. Lütfen. Ne verecektim? Güneş yayıcının bebeğini verecektim. Aslında birazcık birazcık şüpheli. Fazla veriyor olabilirim. Şüpheli. Şüphelerimiz gitgide artıyor. Artıyor. Kabelinho azıl verecektim.
Oo. Abla sen ne istiyorsun? Ben de daha ne verebilirim ki acaba? Ay şu an düşünüyorum. Elim ayağım tutuyor. Ne vereyim, ne vereyim, ne vereyim? Biriniz bir şey desin, ne vereyim? Ne verem, ne verem, ne verem? Şu an yorumları hiç okumadım. Aa, ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Ne vereyim, ne vereyim, ne vereyim, ne vereyim? Biri bir şey yazsın ya. Veremiyorum. Değerli pet kalmadı. Yalnız. Yapacak bir şey yok. Efsanelere gideceğiz. Efsanelerde bir şey bulacağız. Kuaç ördek verelim. Vermeyecek. Verecek mi? Verecek mi? Verecek mi? Vermeyecek. Verecek mi? Vermeyecek. Verecek mi? Vermeyecek. Ama daha ne çok almak ister misin? No, daha ne vereyim? Ne versem? Gri kedi istiyorum ya. Kasvetli mantikor. Yazık verecektim. Yazığımız gidiyor. Gün ayıcığımız da gidiyor bebek olan. Dolpimiz de gidiyor. Ben ne verdim, bir dakika dur, hatırlamıyorum şu an. Heh, Cabelinho Azul. Cabelinho Azul. Merhaba, hoş geldin Zehracık. Cık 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 cık. Dalga geçiyoruz. Hangi sağlık dostu? Kuaç ördek de dedi. Kuaç ördek de veriyorum. Peki. Veriyorum. Verdim. Tamam. Neden kestin?
Ya nefesim tutuldu harbi ya. Ablanın... Oha. Nasıl? Ya şaka yapıyorsun. Arkadaşlar şarjım 5. Lütfen. <gasps> Veriyor. Arkadaşlar gri kedimiz oldu bir tane daha. Arkadaşlar ben artık yavaştan canlıyı kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.